Ramazan ayı ki onda Kur'an, insanlara yol gösterici ve doğruyu yanlıştan ayırt edici bir kitap olarak indirildi. Sizden kim bu aya ulaşırsa onda oruç tutsun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bizi iftara davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz kabul edip geldiğiniz için. Onurlandırdınız, sağ olun.
Peygamberimiz kim bir oruçluya iftar ettirirse o da oruçlunun sevabı kadar sevap alır demiş. Siz gurbet görmüş insanlarsınız. Memlekette iftar açmayı özlemişsinizdir. Almanya'da kaç yıl kaldınız?
on beş yıl. Hanımla beraber aynı fabrikada çalışıyorduk.
Sonra memleket hasretine dayanamayıp geri döndük.
Çok iyi yapmışsınız.
Almanya'da Ramazan ayları nasıl geçiyordu Süreyya teyze?
E tabii Türkiye'deki gibi değil. Özellikle Ramazan ayında memleketimizi çok özlerdik.
Tabii.
Baba sana bir şey soracağım.
Sor kızım.
Biz niye oruç tutuyoruz?
Gel, gel şuraya otur bakalım. Bak, bizim masamızda bir sofra serilmiştir. Yüce Allah da yeryüzünü bir sofra gibi sermiştir.
Niye?
Cömertliğini, merhametini ve insanlara olan şefkat duygusunu göstermek için. Biz de oruç tutarak verdiği nimetlere şükrederiz. Aç olanların halini anlar ve onları düşünürüz. Böylelikle ihtiyaç sahiplerine daha çok yardımda bulunuruz.
Baba, başka ülkelerde de oruç tutanlar var mıdır?
Elbette. Dünyadaki tüm Müslümanlar sofra başında asıl sofra sahibinden gelecek buyurun yiyebilirsiniz emrini bekliyorlar. Akşam ezanıyla izin veriliyor ve iftar ediyoruz.
Bu nimetler benim değil. Onun asıl sahibi Yüce Allah'tır. Ancak o izin verince ben bu yiyecekleri yiyebilirim diye düşünüyoruz.
Böylece hem nimetin değerini daha iyi kavruyoruz hem de onu verene şükrediyoruz, değil mi?
Haklısınız Nedim Bey. Zaten Ramazan ayı şükür ayıdır diye boşa söylememişler değil mi?
Değil mi?
<laughs>
Sabredin Nedim amca, iftara az kaldı.
Öyle mi güzel kızım? E sen beklemesene. Geç ye.
Hayır olmaz.
Niye olmazmış?
Okulda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenimiz anlattı. Oruç tutanlara saygılı olmayı, oruç tutanların da tutmayanlara hoşgörülü davranması gerektiğini, ayrıca diğer dinlere mensup insanların bile bu ayda Müslümanlara hassas davrandıklarını söyledi.
Oo, şirin kızım benim. Bana Almanya'yı hatırlattın biliyor musun? Benim Almanya'da Thomas adında bir arkadaşım vardı. Benim Ramazan ayında oruçlu olduğumu öğrenince ilkin çok şaşırmıştı. Oruç hakkında biraz sohbet ettikten sonra yanımda hiçbir şey yemez içmez olmuştu. <laughs>
Size nedenini söyledi mi?
Söyledi. Hiç unutmam. Aynı inançları paylaşmasam da senin inançlarına saygı göstermek istiyorum demişti bana. Neden diye sorduğumda bu ibadeti yaparken içinde bulduğun mutluluğu dışına yansıtıyorsun dedi. Ayrıca benim inançlarıma saygılısın diye de cevap verdi bana.
Ne hoş bir şey. Gerçekten de farklı inançlara sahip olan insanların birbirlerine saygıyla davranmaları ne hoş bir şey değil mi?
Baba ben de oruç tutacağım artık.
Senin yaşın küçük kızım.
Küçük diyorsunuz ama bir şey istediğimde de ayıp kocaman kız oldun diyorsunuz.
Yavrum ben sana daha önce anlatmıştım ya, hatırlamadın mı? Oruç kimlere farzdır? Oruç, akıl sağlığı yerinde ergenlik çağına gelmiş Müslümanlara farzdır. Ha bir de hasta ve e, yolcu olmayacak.
Ergenlik yaşına girmeyen çocukların tuttuğu oruç kabul olur değil mi?
Olur, tabii olur. Onlar da tuttukları orucun sevabını alırlar. Ama dinimizde oruç yalnız ergenlik çağına girmiş olanlara farzdır.
Ben de yeni tutmaya başladım zaten orucu.
E, ilk orucunu tuttuğunda ne hissettin Hasan?
Süreyya teyze, fakirlerin halini çok daha iyi anladım.
Açlıktan dolayı mı?
Evet, ben oruç tutmadan önce uzun süreli açlık hissi yaşamamıştım. İnsan hakiki açlık yaşamadıktan sonra Allah'ın verdiği nimetlerin değerini anlayamıyor.
Doğru söylüyorsun Hasan. Tok olan insanlar bir parça ekmeğin ne kadar büyük bir nimet olduğunu pek anlamıyor.
Doğru.
Ama oruç tutarken her şey birden değişiyor. Ramazan ayında oruç tutarken en zengininden en fakirine kadar herkes bir lokma ekmeğin, bir bardak suyun bile değerini çok daha iyi kavruyor.
Açlık insana ne kadar aciz olduğunu da hissettiriyor.
Elbette. Yüce Allah karşısında ne kadar aciz olduğumuzu anlayıp etten kemikten yapılmış şu vücudumuzun demirden bir kale olmadığını anlamamız gerekiyor.
Oruç insana sabırlı olmayı da öğretiyor.
Dediğiniz gibi Nedim Bey, günümüz insanlarının en büyük eksikliklerinden biri de sabırsızlık. Ama oruç tutan bir insan bir nevi antrenman yapar gibi sabırlı olmaya alışıyor.
Aynı zamanda dilini yalandan, gözünü kötü şeylerden koruduğu için iradesi de güçleniyor.
Çok haklısınız. Ben bir kitapta okumuştum. Peygamber Efendimiz demiş ki,
Oruç perdedir. Biriniz bir gün oruç tutacak olursa kötü söz sarf etmesin. Bağırıp çağırmasın. Biri kendine yakışıksız bir laf edecek olursa veya kavga edecek olursa ben oruçluyum desin ve ondan uzaklaşsın.
Oruç insanı birçok beladan koruyan bir kalkan aynı zamanda.
Evet, aynı zamanda oruç sağlık açısından da çok faydalıymış.
Hı hı.
Öyle çok yorulan mideyi dinlendirmek gerekiyormuş. Doktorlar bile televizyonda, gazetelerde orucun faydalarından bahsediyor.
Hı hı.
Bir nevi rejim ve perhiz olduğu vurgulanıyor.
Aa anne sen hani çok kilo aldım rejim yapmam gerekiyor diyordun ya. Oruç tutunca rejim de yapmış olursun.
Aşk olsun kızım, ben kilolu muyum?
E ama teyzemler de öyle demedin mi?
<laughs> Aa, vakit çok yaklaştı. Ben çorbaları koyayım.
Ben de size yardım edeyim.
Buyurun.
E hadi biz de sofraya geçelim. Hadi buyurun. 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 Hadi bakalım. Şöyle geçin. Şöyle yapalım. Ver çorbayı.
Al bakalım kızım.
Çok az kaldı galiba değil mi?
Az kaldı okunmak üzere herhalde neredeyse.
Hemen hemen okunmak üzeredir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Sana güvendim, sana iman ettim. Şükür sanadır. Amin.
Amin.
Buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Babana da veririz.
Teşekkür ederim. Allah, sağ ol. Hadi buyurun, buyurun.
Allah kabul etsin.
Aha.
Teraviye gitmeden önce çaylarımızı içeriz diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ben şu açık olanı alayım. Heh. Teşekkür ederim anneciğim.
Afiyet olsun.
Nuray Hanım, gündüz televizyonda mukabele okunuyor. İzliyor musunuz?
Ev işlerinden fırsat buldukça işte. Arada bir. Ama komşular camiye gidiyorlar.
Mukalebe ne anne?
<laughs> Mukalebe değil çocuğum, mukabele.
Hmm.
Tatlım, Ramazan ayında camide Kur'an-ı Kerim'in baştan sona okunması, yani hatmedilmesidir. Camiye gelen cemaat de önlerine açılmış olan Kur'an-ı Kerim'den okunanları takip eder. Böylece onlar da Kur'an-ı Kerim'i hatim etmiş olur. Anladın mı?
Peki elimizde Kur'an olmadan gitsek sadece dinlemek olur mu?
Olur tabii kızım.
Mesela ben de Kur'an okumayı bilmiyorum. Ama Ramazan ayında Kur'an meali okuyorum.
Dün akşam camideki vaazın konusu zekat, sadaka ve fitreydi.
Fitre demişken, geçenlerde sana bahsettiğim fakir bir aile vardı ya.
Evet.
Bu yılki fitreyi onlara vereceğiz, değil mi?
Evet, bu yıl onlara vereceğiz biz de.
Baba, biz de fitre veriyor muyuz?
Evet oğlum.
Baba fitre nedir?
Ramazan'a özgü bir yardımlaşmadır. Temel ihtiyaçları dışında parası olan her Müslümanın verdiği bir sadakadır.
Peki sen bana onu versen, ben onunla kendime güzel bir çikolata alsam olmaz mı?
Kızım daha bu sabah iki tane çikolatayı gizli gizli yedin.
Ben siz oruçsunuz, canınız çeker diye gizli gizli yedim. Hem siz gece kalkıp gizli gizli yemek yiyorsunuz.
Ona sahur derler.
Sahur mu? Gizli yenen yemeğe sahur mu deniyor?
<laughs> Hayır yavrum. Oruç tutan insanların imsak vaktinden önce yedikleri yemeğe sahur denir.
İmsak vakti nedir?
Takvimlerde yazıyor ya, sabah namazından önce gelen bir vakit.
Hı hı. İmsak vaktinden önce sahura kalkar yemeğimizi yeriz. Daha sonra imsak vakti geldiği an oruç tutmaya niyet ederiz. Akşam ezanına, yani iftar vaktine kadar hiçbir şey yemeden içmeden bekleriz.
Bizim alttaki komşumuz hasta. O oruç tutmaz değil mi baba?
Hasta olanlar tutamadıkları orucun yerine fidye verirler kızım.
Bana verseler olur mu?
<laughs> Olur mu kızım? Seni gören de sana hiç harçlık vermediğimizi düşünecek.
Kızım, fidye fakirin hakkıdır. Ramazan'da hastalık, yolculuk gibi özrü sebebiyle oruç tutamayan kimsenin fakirlere fidye vermesi gerekir. Ha, daha sonra sağlığı yerine geldiğinde tutamadığı oruçları kaza eder. Teravih vakti de geldi.
Evet.
Ya.
Bizi Ramazan'a kavuşturan Allah'a şükürler olsun.
Öyle.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sizin de kesenize bereket.
Teşekkür.
Sağ olunuz.
Sağ olun. Buyurun.
Sağ olun.
Buyurun. Şu taraf burada.